Kuveyt City turumuz devam ediyor. Neredeyiz? Hemen Basra Körfezi'nin kenarında üçlü turkuaz renkli kuleler var. Su kuleleri diye geçiyor. Aynı zamanda Kuveyt Towers olarak da geçiyor. Şu alt tarafta görmüş olduğunuz yol sahil yolu. Daha evvelki videolarda söyledim. Kuveyt şehri Basra Körfezi'nin kenarında. Bu yol Kuveyt'i boydan boya devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Sahilde de böyle eğlence yerleri diyelim, dinleme tesisleri var diyelim. Konaklama yerleri var, yerleşim yerleri var. Şöyle sol tarafa doğru da dönebilirsek, evet, burada sahili görüyoruz. Şöyle devam edelim. Bu tarafa doğru devam edelim. Sol tarafa doğru devam edelim. Dediğim gibi bugün hava biraz puslu ama camlarda da bazı camları görüyorsun net, bazıları açık. O kapalı olanlar filmli camlar, çok güneş aldığı için sadece görüntü açısından. Şu aşağıda da suyla ilgili olarak aqua park var. Aqua parkı görüyorsunuz. Çok geniş kapsamlı aqua park var. Devam edelim sol tarafa doğru. Şöyle kuleyi yukarıdan 180 metre kulenin yüksekliği değerli arkadaşlar. Evet, burada yüzme havuzlarını, çocuk oyun parklarını görüyorsunuz. Burası gerçekten İslam ülkesi olduğu için burada havuzlara bayan erkek beraber girmiyorlar. Bazı günler için bayanlara tahsis ediliyor, bazı günlerde erkeklere tahsis ediliyor. Sahilde sol tarafı devam edelim şöyle sol tarafa doğru. Tenis kortları var, futbol sahası var, sportif alanlar var. Evet, şöyle devam ediyoruz. Şu anda 120 metre yüksekteyiz. Tabii o tarafta küçük küçük lokal şeyleri görüyorsunuz. Bunlar da piknik yerleri. İnsanlar yiyecek içeceklerini alıyorlar, sahilin kenarına geliyorlar. Orada küçük odacıklar var. Oralarda pikniğini yapıyorlar. Yazın tabii daha cıvıl cıvıldır tahmin ediyoruz. Biz şu anda buraya göre burada pek kış olmuyor ama buranın sonbaharı diyelim. Evet, şu anda sahili görüyorsunuz. Sahilde dinlenme tesisleri var. Yine sol tarafta masaları gösteriyor Arzu Hanım. Orada insanlar oturuyorlar. Kafe var, dinleme tesisi var. Ama su aqua parkları şu anda çalışmıyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, sahil yolu dediğim gibi boydan boya devam ediyor.
Evet, şurada kulenin bir tanesi. Burada üç tane kule oluşuyor. İki tanesinde insanlar çıkıyor. Bu sadece düz bir kule. Evet, şu şekilde aşağı sahili de gösterebiliriz. Ahmet Bey, şöyle aşağı kulenin üzerindeki İslam mimarisini yansıtan yeşil ve turkuaz renkleri görüyorsunuz. Bu uzaktan çok hoş görünüyor. Evet, dediğim gibi daha ilk planlandığı zaman su sorunu için su kulesi olarak planlanmış ama daha sonra bu su meselesini çözmüşler. Bunu da turizme kazandırmışlar. Restoranlar, kafeler bulunuyor. Şu anda seyir terasındayız. Bir üst kata doğru çıkacağız. Şimdilik buradan bu kadar yapalım. Diğer tarafta yine devam edelim.